Merhaba arkadaşlar. Of, bugün ne kadar sıcak değil mi? Duş aldım, işe yaramadı. Pencereleri açtım, gene işe yaramıyor. Ne yapsam? Uf, ne yapsam? Hmm, ne yapsam ki ya? Çok sıcak oldu. <gasps> Buldum. Bilgisayardan havuz sipariş edeceğim. Bakalım nasıl havuzlar varmış. Hmm, bu benim evime göre değil. Bu çok ufak. İşte bunu sipariş verebilirim. Birazcık limonata içeyim. Serin serin iyi gelir. Hmm. Aa, arkadaşımı çağırayım da birlikte havuz sefası yapalım. Canım, nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün havuz sipariş verdim. Gelmek ister misin? Hem kızın da çok sevinir. Tamam o zaman, bekliyorum. Görüşürüz. Nerede kaldı acaba? Arkadaşlarım gelmeden gelse iyi olur. Aa, havuzum geldi. Süper gözüküyor. Hadi onu aşağı indirelim. Ben çok merak ettim. Acaba nasıl? Hadi açalım. Bakın. Çıkartalım şimdi. Wow. Şimdi kullanma kılavuzuna göre yapalım. Hadi başlayalım. Önce merdivenleri takalım. Onu buraya. Sonra bunu takalım. Sonra olsun. Üstüne bunu yerleştirmemiz gerekiyormuş. Evet. Şezlonglarımızı buraya yerleştiriyoruz. Hı hı. Avizemizi de yaptık ve buraya takıyoruz. Ve avizeyi taktım. Şimdi de palmiyemizi yerleştirelim. Tamam, hazır.
Suyumuzu da dolduralım. İşte oldu. Bakın, havuzumuz hazır. Burada kaydırağımız var. Burada iki tane şezlongumuz var. Avizemiz var. Palmiye ağacımız var. Ve suyumuzu da doldurduk. Acaba arkadaşlarım nerede kaldı? Geliyorlar işte. Merhaba canım. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne güzel gözüküyor burası. Anneciğim, ne güzelmiş bu havuz. Ben hazırım. Mayomu giydim, simidim de yanımda. Hadi bir an önce girelim. Tamam ama unutma, ayakkabılarını çıkarmalısın. Hoppa. İşte bu da çıktı. Hazırım. Hop. Buradan su çok güzel. Anneciğim, hadi siz de gelin. Ben istemiyorum havuza girmek kızım şimdi. Siz Barbie ile oynayın. Ben de kokteyl yapayım size. Aa, tamam, çok teşekkür ederiz. Mutfakta yerlerini biliyorsun zaten. Ben de üstümü çıkartayım, havuza gireyim. Ayakkabılarımı da çıkartayım. İşte hazırım. Kaydırağı deneyelim bakalım. Geliyorum küçük şey. Hoppa. Ya ben de kaymak istiyorum. Ben de kaymak istiyorum. Tamam, kayabilirsin sen de. Simidimi çıkartayım. Hop. Buradan merdivenlerden iniyorum. Oy, oy, çok zormuş bu merdivenlerden çıkmak. Hı? Hazırım. Bir, iki, üç. Hoppa. Çok eğlenceli ya. Bir daha yapmak istiyorum. <laughs> Çok zevkli, çok zevkli. Hop, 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 hop.
Bir, iki, üç. Aferin. Çok güzel kaydın. Çok eğlenceli değil mi? Evet, çok eğlendim. Anne, hazır değil mi hala kokteyllerimiz? Hazır, getiriyorum. Senin için limonata getirdim kızım. İçin bakalım, beğenecek misiniz? Hmm, ben de içeyim. Çok lezzetli olmuş anneciğim. Teşekkür ederim. Çok leziz. Ellerine sağlık arkadaşım. Ben bir daha girmek istiyorum. Oyuncaklarımı da getirmiştim hem. Hoppa. Tatlı ördek, tatlı ördek. Bakın, burada çok tatlı bir kaplumbağam var. <laughs> Aferin sana tatlı kaplumbağa. Barbie'yi ıslatacağım. <laughs> Barbie, Barbie. <laughs> Ay, çok soğukmuş su. Yapma tatlı şey. <laughs> Ya hadi sen de gel Barbie. Islandın zaten. Hmm, haklısın. Ama çok fazla durmam. Bir iki kere kayarım sonra çıkarım, olur mu? Peki, tamam. Hadi birlikte kayalım. Uy, çok heyecanlı. <laughs> Çok güzeldi Barbie. Evet, çok eğlenceliydi. Kızım, hadi bu kadar yeter. Bak sonra hasta olursun. Hadi gel, havlunu da getirdim. Tamam anneciğim. Havuzdan çıkınca çok üşüdüm. Ya o yüzden havlunu getirdim. Hem hasta olma, kurulan çabuk. Tamam anneciğim. Ben de çıkıyorum. Yorulmuşum birazcık. Bayağı oynadınız. Çok normal. Evet, çok eğlendik, çok eğlendik. Hadi kızım gidelim artık. Barbie, çok teşekkür ederim. Bugün çok eğlendik. Rica ederim. Ne demek, yine bekliyorum sizi. Tabii ki de geleceğim. Ben çok sevdim burayı. <laughs> Hadi o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz Barbie.